Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Bugün inşallah e, insan ile devlet arasında bir analoji kurup e, devlet, istihbarat, Fuat Ali Avni ilişkileri üzerinde e, bazı şeyler söyleyeceğim e, ve hükümetle alakalı, Tayyip Erdoğan'la alakalı. E, Bu arada e, bir kitap okudum. İnşallah o kitaptan da bazı alıntılarım olacak. Jared Diamond'ın Tüfek, Mikrop ve Çelik adlı bir kitabını okudum bugünlerde. E, hakikaten çok ufuk açıcı bir kitap. yirmi üç yıl uğraşıp bir kitap yazmış şahsiyet. E, aslında kitaplar öyle olmalı. Yani bir insanın bütün ömründe üç beş taneden fazla kitap yazdıysa bir insan, yani onlar yeter kadar emek verilmemiş kitaplardır. E, Jared Diamond hakikaten büyük bir emek vermiş. İnşallah o kitap üzerinden e, yani bazı konuları alıp bir kısım harici ilavelerle e, birkaç program yapacağım diye umuyorum. E, Allah nasip ederse. Şimdi e, bu Fuat Ali Avni ile ve Tayyip Erdoğan, Ahmet Davutoğlu hükümet ilişkisi ile alakalı e, bugünlerde bir program yaptım. Fuat Ali Avni, Fuat Avni yeni bir Ali adını da aldı. Onunla alakalı iki bölümlük bir program yapmıştım. Orada dedim ki bu Fuat ve Avni, Avni Kantan, e, Fuat Doğu, MİT'in ilk iki başkanı. E, sonraki başkanı da yani şimdi Ali adını nereden aldı? Bu da MİT önce Milli Emniyet Hizmeti olarak kuruluyor bin dokuz yüz yirmi altıda. O zamanki başkanın adı Şükrü Ali Ögel. Yani Ali oradan aldı görünüyor. Ve bundan sonra da bir isim alsa bin dokuz yüz yirmi altı kırk bir bu Şükrü Ali Ögel başkanlık etmiş. kırk bir elli üç Mehmet Naci Perkel. Bundan sonra da Naci adını alacağını tahmin ediyorum dedim Fuat Ali Avni'nin. E, Fuat Ali Avni bir yıldır Türkiye Cumhuriyet Devleti Fuat Ali Avni'nin kim olduğunu çözemedi. E, ben o programda şöyle söylemiştim. Mossad Fuat Ali Avni'nin kim olduğunu kesinlikle biliyordur. Hiç şüphem yok. C I A kesinlikle biliyordur. İngiliz, Alman istihbaratları kesinlikle biliyordur. Ben MİT'in bilmediğinden de emin değilim. Aslında e, MİT içinden bir odağın E, ki bu son dönem cemaat hükümet kavgası çıkarma konusunda böyle bir şeyler çevirdiği gibi bir şeyi Nazlı Ilıcak çokça yazıyor. Yani ben MİT'in bilmediğinden emin değilim. Hatta MİT'ten bir odak olabileceğini de düşünüyorum bu Fuat Ali Avni'nin. Çünkü nedense MİT'ten isimler alıyor. MİT'in ilk iki başkanı Fuat ve Avni. Ee, Ali de Milli Emniyet Hizmeti'nin başkanı. O da MİT'in Cumhuriyet'in ilk dönemindeki adı o kurum olarak. Ee, ama harici bir istihbarat teşkilatı da bunu yapıyor olabilir. Yani MİT çözemiyorsa da e, ben o zaman böyle oturup halimize ağlamamız gerekir diye düşünüyorum. Çünkü hani işte Büyük Türkiye, Osmanlı'yı kuracağız, dünya çapında birinci sınıf devlet olacağız filan deniyor ama bir yıldır e, önce Başbakan'dı Tayyip Erdoğan, şimdi de Cumhurbaşkanı, bir altı ayını Başbakan, altı ayını Cumhurbaşkanı olarak geçirdik ya da yedi sekiz ayını neyse Başbakan. Şimdi e, bir yılı geçti. Tayyip Erdoğan'ın attığı adımı, ayağının sürçmesini, Bakanlar Kurulu'ndaki görüşmeleri, başka işte bir kısım böyle devlet içinde bir kısım görüşmeler yapıp şu şu işleri yapacaksınız diye söylediğini Fuat Ali Avni bildiriyor. Yani bir devlet düşünün ki devletin başbakanı, cumhurbaşkanını bir güç adım adım takip ediyor ve devlet bunu çözemiyor. Sonra diyor ki ben büyük devlet olacağım diyor ama bu, bu kadar da yani e, tamamen nüfuz edilmiş, her şeyin kontrol altında, her şeyinden haberdar olunan bir devletsin. E sen nasıl devletsin, nasıl büyük devlet olacaksın? Böyle bir şeyin mesela e, işte diğer ülkelerde, İsrail'de, Amerika'da, İngiltere'de bu bir yıl içinde çözülememesine ben ihtimal vermiyorum. Yani illaki onlar bir yıl içinde çözerlerdi, çözemeseler de de kaç tane işte emniyetten, kaç tane MİT'ten, istihbarattan, şuradan buradan bakan kaç kişinin değişmesine sebep olurdu benim tahminim, istifasına, görevden alınmasına. Çünkü derlerdi ki bu adamı nasıl bulamıyorsunuz? Bu yapıyı. Ve ben Fuat Ali Avni'nin tek bir kişi olduğunu düşünmüyorum. Şimdi e, ben Türkiye'nin e, insan ile nasıl analoji yapacağım? Biraz ondan bahsedeyim. E, insan vücudunda e, ve o programda bir şey yanlış anlaşılmasın. Şimdi devletin her şeyden haberdar olması. Demiştim ki ben devletin en temel işi istihbarattır. Yani devlet Ülke içinden ve ülke dışından, dünyada neler olduğundan haberdar olmalıdır. İstihbaratı olmayan bir devlet, devlet falan değildir. Yani ülke içinde neler oluyor, ne tehditler var, ondan haberdar olman lazım. Ülke dışında neler oluyor, onlardan haberdar olman lazım. Şimdi bu ülke içindeki kısmını bile biraz kısa geçmiştim. Ben bundan tecessüs kastetmiyorum. Yani tek tek çocukları fişleyelim, hangi okulda okumuştu, sonra nereye gitmişti, tek tek insanları takip edelim, özel hayatlarına girelim. Böyle bir şey kastetmiyorum ben. Böyle bir şey hem İslamen aykırı bir şeydir. İnsanların özel hayatını tecessüs etmek çirkindir. Allah yasaklamıştır. Ee, ve bu şekilde zaten orada bir problem var. Kendi içinde, yani kendine ait dokuları, hücreleri, organları düşman kabul etme aslında bir hastalık sebebidir. Şimdi ikinci olarak da dışarıda neler var, bunlardan haberdar olunması gerekiyor. Şimdi insan vücudundaki sinir sistemi neler yapar? Şöyle bir bakalım. Yani biz aşağı yukarı aslında her şeyin farkında olup ona göre bazı şeyler yapıyoruz. Diyelim ki e, kanımızda glikoz azaldı. Ne oluyor? Bunu açlık olarak hissediyor bizim beynimiz ve yemek yeme ihtiyacı hissediyoruz. Mesela su içmedik, biraz su kayboldu, terledik vesaire. Su içme ihtiyacı hissediyoruz. Tansiyonumuz biraz düştü. İşte damarlardaki bir kısım alıcılar diyor ki tansiyon düştü diyor. E, tansiyonu yükseltmek için bir e, harekete geçiyoruz. Biraz hızlı yürüdük mesela, hemen deniyor ki dokulara yeteri kadar kan gitmedi, kalbin atımı hızlanıyor. E, vücudumuzdan haberdarız ya da bir şey yedik mesela, şekerli bir şey yedik, hemen haberdar oluyoruz. Diyoruz ki pankreasa insülin salgıla, şeker geldi vücuda, bu belli dozun dışına çıkmasın diyoruz. Yani kanda belli seviyenin üstüne çıkmasın diyoruz. Hemen insülin e, salgılıyor vücut. İnsülin ya da kan şekeri fazlaca düştü. Diyoruz ki bak kan şekeri düştü, mesela glukagon salgılıyor. İşte glikojenden insülin şey glikoz e, parçalayarak elde edip kana salgılıyoruz. Şimdi bakıyoruz ki vücuda, vücut kendi içinden haberdar. Şimdi ikinci bir şey var. Hariçten bir şey geldiği zaman mesela bir mikrop vücudumuza girdi. Vücudun giriş noktalarında ki mesela mukozalarda hemen bakıyoruz, ağzımızda, boğazımızda bademcik var. İlk karakol, giriş karakol olarak. Mesela bağırsak sistemine bakıyoruz. İşte apendiks bir e, e, koruma alanıdır. E, cildimizde, gözümüzde, burnumuzda hep e, mikroplara karşı mukozada ve deride, derinin hemen böyle ilk tabakalarında bir kısım hücreler hazırdır. Onlar dışarıdan girmiş olan bir mikrobu, yabancıyı hemen tanıyorlar. Diyorlar ki bu mikrop yanlış, yani yabancı, vücuda zararlı. Şimdi ve hemen vücudun savunma mekanizmalarını harekete geçiriyorlar. Ona karşı bir şeyler üretiyor vücudumuz. Bir işte ya lökositler üretiyor ya da e, hücresel immünite, e, yani bir kısım antikorlar üretiyor. Bir hemen bir korumaya geçiyor vücut. Ve bir mikrop bir kere vücuda girdikten sonra ikinci kere geldiği zaman hemen çok daha hızlı vücut tepki veriyor. Şimdi burada bir problem var. Bazen vücut dışarıdan giren o yabancı şey ile vücut ona karşı tepki verirken şaşırıyor. Kendi dokularına karşı da antikor geliştirebiliyor. Kendi dokularına karşı da saldırabiliyor. Buna otoimmün hastalık deniyor ve vücudu aslında en çok yıpratan, çökerten, tüketen bu otoimmün hastalıklardır. Yani vücudun kendi organlarını, kendi dokusunu, kendi hücrelerini yabancı kabul etmesi. Şimdi ben bunu neye benzetiyorum? Ee, insan mesela düşününüz şu bütün ömrüm boyunca ben e, ne yazık ki savunma mekanizmalarının kendi dinine, kendi inancına, kendi kültürüne, kendi tarihine düşman olduğunu görmüş idim ben. E, bu kurgulanan devlet mekanizmasının ve kendisiyle boğuştuğunu. Ama bunun yanında mesela kendi toplumunu oluşturan e, kavimlere kavmi özelliğini düşman olarak işaretleyerek de hücum ettiğini gördüm. E, bu sebeple biz otoimmün <coughs> hastalıklar yaşıyoruz ki şu anda da gene bir otoimmün hastalık yaşıyoruz. E, yani Kürt meselesi aslında bir otoimmün hastalıktır. Şimdi e, ikinci olarak da işte mezheplerle, dinlerle, efendim işte İslami cemaatlerle, tarikatlerle, İslam alimleriyle onları e, düşman olarak işaretleyip ondan sonra onlara hücum etmiş idik. İkinci bir şey var. Vücutta bazen bir mikrobik bir yapı olur. Sonra bu yapı bir yerde kistleşir, bir odak olur. Bu odak ara ara vücuda mikrop salgılar. Şimdi buna e, umumiyetle bu şekilde kistleşmiş yapılar içinde anaerob, yani oksijen görmemiş mikroplar birikir.
Sonra bunlar ara ara mikrop salarlar. Bu işte kalbi tutar, bazen gider beyni tutar, menenjit yapar, başka organları tutar. Bunların da dışarıya açılması gerekiyor. Ve bu gibi problemlerin <coughs> bilhassa bu mikrop odaklarının çözülmesi, dışa açılması, gün ışığına çıkarılması gerekiyor. Şimdi ben diyorum ki bizim tarihimizde ne gibi karışık olaylar gördük? Ee, bir devletin, yani vücudun savunma mekanizması, vücudun neresinde ne olduğunu bilmesi, dost ile düşmanı, kendinden olanla yabancıyı birbirinden ayırması gerekiyor. Ama bunun yanında da şimdi bu tecessüs asla kastetmiyorum. Yani insanların özelini araştırmayalım ama harice baktığımız zaman yani mesela eğitim nasıl gidiyor? Yani <coughs> Türkiye'de ne kadar başarılı bir eğitimimiz var? Bunu nasıl daha başarılı bir hale getirebiliriz? Yani her organın kendi vazifesini görmesi önemli. İşte sağlık yönünden durumumuz nedir? Hastalıklar, aşılar, bulaşıcı hastalıklar yönünden, beslenme yönünden durumumuz nedir? Toprakların işlenmesi durumu nedir? E, ticaret erbabının geliri gideri, borçluluğu alacak verecek durumu nedir? Bu gibi şeylerden devamlı olarak bilgi almamız gerekiyor. Şimdi e, ve bunun yanında da yani insanların özeline tecessüs etmeden ama nerede ne gibi bir hareket gelişiyor, nerede bir sıkıntı doğacak gibi görünüyor dahilde bunları fark etmemiz gerekiyor. Nerede bir basınç birikiyor e, ve hariçte de neler döndüğünü gene anlamamız gerekiyor. Yani dışarı bize karşı ne gibi oyunlar oynuyor, ne gibi oyunlar oynayabilir, bunları fark etmemiz gerekiyor. Mesela zihnimiz öfkelendik, <coughs> yatıştırılabilmemiz gerekiyor. Mesela bir yıldır kişisel olarak ya Tayyip Erdoğan bir öfke yaşıyor, bir baskı altında yaşıyor ve onun gerilimini, öfkesini biz bütün Türkiye halkı olarak bir tükeniş olarak yaşıyoruz. Hatta e, bu öfkesini e, işte Başbakan Ahmet Davutoğlu'na da geçirdi. Şimdi Ahmet Davutoğlu'na da bakıyoruz. O da tarzı siyaset olarak Tayyip Erdoğan gibi siyaset yapıyor. O da bağırıyor, haykırıyor, şiddet gösteriyor. E, bu ilk Ahmet Davutoğlu başbakan olduğu zaman ilk herhalde Ahmet Hakan yazmıştı. Dedi ki ya böyle salı günlerinin geriliminden bıktık dedi. Ya da başka birileri yazmıştı. Birkaç kişi yazdı.
Tayyip Erdoğan salı günü grup toplantısında bir şiddetli bir tavır gösteriyor. Diğer partiler de ona karşı şiddetli tavır gösteriyor. Her hafta bir kere geriliyoruz demişti. İyi bari Ahmet Davutoğlu başbakan oldu. O bir akademisyendir, profesördür, böyle ehli ilim, bilge adamdır. Ortalığı germez bari demiş idi. Ama ne yazık ki geçen bir yazar yazmış. Diyor ki o da Tayyip Erdoğan gibi o da bağırıyor, sonra diyor gülümsüyor. Yani iyi ki bir profesör, o kadarcık bir fark var ama zaten bağırıp yani gerilim yapıyorsun. Bir de işte C H P mesela bir şey söylüyor. Diyor ki senin aklına ihtiyacımız yok. Aklını kendine sakla. Şimdi böyle hükümet olmak olur mu yani? Sen almışsın yüzde elli, o öbürü de alsın yüzde yirmi beş. Yani dört kişiden iki kişinin oyunu almışsın, birinin oyunu da almış. Yani onun fikrinin hiçbir önemi yok olur mu? Onlar da senin vatandaşın. Yani hükümet etme demek muhalefetle beraber devlet yönetilir. Yoksa hükümet devlet demek değildir. Şimdi böyle garip şeyler var. Bırakın hükümeti, Tayyip Erdoğan'ı devlet sayıyor adam. Türkiye Cumhuriyet Devleti Tayyip Erdoğan bu. Yeni Şafak'ta bir yazar var Cem Küçük diye. Adam diyor ki devlete karşı diyor. Ya Tayyip, Tayyip Erdoğan'a karşı yapılan her hareket Türkiye